Artık kısa kısa bilgiler çekmeye başladım. Şimdiki bilgim sanatta değer. Sanattaki değerin anlamı ve önemi nedir? Hızlandırılmış bir şekilde sizlere aktaracağım. Sanatta gördüğün ya da o anlık his duygusunu oluşturduğu bir fikirsel akım bütününe diyebiliriz. Değer o anki düşündüğü, sana hissettiren, senin aktarabildiğin unsurların toplamı değersel bir unsurda birleşmiş durumda. Geçmişte usta çırak ilişkisiyle ilerlenen bir e, eserin daha sonradan eğitime aktarılarak bir ürünün ortaya çıkması olarak da düşünebiliriz. Bir e, ustanın, bir sanatçının, bir sanat üreticisinin neyi nasıl yapacağını o dönemin koşullarında maddi manevi o dönemin materyallerinin neler olduğunu, az materyal ya da çoklu materyallerle neler anlatmak istediğinin hissiyatıdır aslında. Değer kelimesi herkese göre bambaşka fikirler ve yorumlar sunabilir. Ancak değer denildiğinde akla ne geldi, senin aklına ne geldi, başkalarının aklına bambaşka şeyler gelebilir. Bu konu görecelidir. Bir eserde emek varsa, çaba varsa, uğraş varsa bunların bütününe ben bu eseri yaptım ve değdi. Ben bu değerler sonucunda oluşturdum. Bu materyalleri kullanarak sizlere bunları sundum diyebilmektir aslında.